Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte patates tabanlı bir kiş yapacağız. Hemen tarife geçelim. İki tane büyük boy patatesim var. Onları bir bezin, bir havlunun üzerine güzelce rendeleyeceğim. Ardından iyice o havluyla birlikte sularını sıkacağım patateslerin. Sonra suyunu iyice sıktığım patatesleri genişçe bir kaseye alıyorum. Ardından patateslerin üzerine bir tane yumurta karıştırıyorum ve onu ekliyorum. Ardından biraz patateslerle yumurtayı karıştırdıktan sonra baharatlandırmaya başlayacağım. Ee, biraz tuz ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum. Biraz köri ekliyorum. Çok az acı biber ekliyorum. Gene damak tadınıza göre baharatları çeşitlendirebilirsiniz. Ben biraz da Cajun baharatı ekledim. Ardından biraz un ekliyorum ve patateslerle tüm baharatları güzelce karıştırmaya başlıyorum. İyice karıştırdıktan ve tüm lezzetleri iç içe geçirdikten sonra artık tart kalıbımızı alıp patatesleri güzelce yayabiliriz. Bir kaşık yardımıyla ince bir kat halinde güzelce yayıyoruz patatesleri. Köşelerini de mutlaka parmaklarınızla düzeltmeyi unutmayın. Şimdi ilk etapta önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında yirmi beş dakika pişecek. Ve yirmi beş dakika sonra fırından aldım. E, tüm içine fırçayla bir adet yumurta sürüyorum ve tekrar bir beş dakika daha pişireceğim bu şekilde. Bunun amacı içine koyacağımız harcın patateslere nüfuz etmemesi. Yani bir nevi mühürlemek gibi. O orada pişerken biz iç harcımızı hazırlayalım. E, bir paket krema ve üç adet, e, yumurtamı ekliyorum ve güzelce karıştırmaya başlıyorum. Ardından biraz tuz ve biraz fesleğen ve kekik ekliyorum ben. Ve şimdi bu krema bir köşede bekleyebilir. Tekrar çıktı patateslerin fırından. Yaklaşık yarım paket kaşar peyniri var. E, onları güzelce rendeledim. İlk kata koydum. Ondan sonra üstüne yapmış olduğumuz o kremalı yumurtalı karışımı direkt döküyorum. Ardından ben üzerine kurutulmuş kereviz yaprakları ekledim. Siz ince kıyılmış taze soğan da ekleyebilirsiniz. Ve tekrar fırına gönderiyorum son olarak. Ve şimdi fırından çıktı. Hemen soğusun, kalıptan çıkaracağız ve keseceğiz. İnanın tart hamuru yapmaktan çok çok daha pratik ve çok daha düşük kalorili oldu ve çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.